Hoş geldiniz.
Sağ olun efendim.
Tebrik ediyorum.
Nasıl alalım efendim?
Gençlerimizi şöyle alalım.
Gençleri alalım. Tamam.
Gururunu hep beraber yaşıyoruz. Başarımız yirmi bir otuz bir Mayıs iki bin yirmi bir tarihlerinde Özbekistan'ın başkenti, Özbekistan'ın Taşkent'te düzenlenen Gençler Dünya Halter Şampiyonası'nda ilçemizde yetişen Yusuf Fehmi Genç ve Melihcan Günay kardeşlerimiz genç milli takımda ülkemizi temsil etmişlerdir. Bu gerçekten önemli bir başarıdır. Yusuf Fehmi Genç kardeşimiz e, altmış yedi kilogramda e, Gençler Halter Dünya Üçüncüsü olmuştur. E, koparmada yüz otuz üç kilogram kaldırarak dördüncü, silkmede yüz altmış sekiz kilogram ve toplamda üç yüz bir kilogram olmak üzere kaldırarak dünya üçüncüsü olmuştur. elli beş kilogramda yarışmış. Yine koparmada doksan üç kilogramla yedinci, silkmede yüz yirmi altı kilogram kaldırarak dördüncü olmuştur. Toplamda ise iki yüz on dokuz kilogram kaldırarak altıncı olmuştur. Elde etmiş oldukları bu başarıyla kendileri gibi, aileleri gibi ilçemizi, şehrimizi, ülkemizi, Türk milletini gururlandırmışlardır, onurlandırmışlardır, mutlu etmişlerdir. Bizler geldiğimiz günden beri Gençlik Spor Müdürlüğümüz bünyesinde, okulları bünyesinde yapmış oldukları faaliyetleri yakinen takip ettik. Ee, elimizden geldiğince destek olmaya çalıştık. Bugün ikisi de ülkemizin iki güzide kulübünde spor yaşantılarını devam ettiriyorlar. Bizler tabii ilçe koşullarında tüm imkanları kendilerine, e, sağlasak da ilçe koşulları belli bir noktaya kadar. Spor müdürümüz ve halter hocamız ki Ünye'de çok güzel başarıların elde edilmesinde halter sporunun gençler tarafından benimsenip sevilerek, e, yapılmasına vesile olan Cumali Bey'e, ailelerine, kendilerine teşekkür ediyorum. Bizler bundan sonra da sizleri yakinen takip edeceğiz. Başarılarınızla gururlanacağız ki sizlere inanıyoruz. Ve, e, kaymakamlığımız olarak da sizleri bu başarılarınız vesilesiyle hem, e, küçük bir hediye olarak hem de bir teşekkür belgesiyle ödüllendirmek istiyoruz. Biz inanıyoruz ki biz altınla ödüllendirdiğimiz bu kardeşimiz inşallah gençlerde değil gelecekte, e, dünya şampiyonasında, e, olimpiyatlarda ülkemizi temsil edecek altın madalyalarla gelecek.
Çok çalıştığımız zaman, disiplinli çalıştığımız zaman, e, ilkelerimizden, disiplinimizden taviz vermediğimiz zaman bu başarılar inşallah gelecektir. Evet. Ödüllerini veriyoruz kardeşimizi. Evet. Tebrik ediyoruz. Şimdi Melih kardeşimizi şöyle ben gel şöyle yanıma gel. Şöyle hep beraber bir de fotoğraf yapalım. Belgeni de al önünde olsun şöyle. Hadi aslanlar. Tebrik ediyorum. Bizi kardeş yaptı ya.
Ayrılmıyorlar zaten.
Öyle oldu değil mi?
Ayrılan.
Şimdi bir tekniği verdikten sonra zaten hani çocuğun yapısına göre bir.